Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili kodlama yaparak daha kolay öğrenmenin yollarından birini görüyoruz. Kodlama ile öğrenmek akılda daha çok kalıcı olmasını sağlıyor. Unutulduğu anda çok kısa sürede hatırlanmasını sağlıyor. Örnek verecek olursak diyelim ki Türk göçlerinin sebeplerini inceliyoruz. Sebep kelimesinin baş harfleri olan S, E, B, E, P. Bu beş harfle başlayan beş cümleyle konuyu anlattığımızda biliriz ki S'den sonra E harfiyle başlayan bir cümlemiz var. Ve bu bizim çok kısa sürede aklımıza gelir. Ondan sonraki cümleyi düşündüğümüzde unuttuk diyelim. Ama biliriz ki B harfiyle başlayan bir cümle kurmuştum ben. Neydi bu, neydi bu deyip yani daha kısa sürede akla getirecek bir yol olup bu şekilde çalışılmasında fayda var. Özellikle sözel derslerde bu şekilde not almak her zaman daha faydalıdır. Hem daha kolay hatırlanmasını sağlar hem de kolay kolay zaten unutmaya imkan vermez. Bu videomuzda İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili bir örnek hazırladık. Şimdi İslamiyet öncesinin genel özelliklerini incelemeye başlayalım. Önce İ harfiyle ilk ana yurt Orta Asya yani Türkistan'dır. Sonra S harfine geçiyoruz. Sert, karasal iklimin yaşandığı Orta Asya'da bozkırlar geniş yer kaplar ve bozkır kültürünün oluşmasına neden olur. L harfi lazım olan her şeyi kendileri yaptılar. Un ve ekmek, maden ve toprak, ipek ile eşyalar gibi. A'ya geldiğimizde atı ilk evcilleştiren milletlerden biri olup konar göçerlikleri ile birleştirip geniş alanlara yayılma imkanları bulmuşlardır. M harfi ise Miğfer, Çin, güç kuvvet Uygurlar, olgunluk çağı Kaşgarlı Mahmut, türemek Vamberi, kanun ve nizam sahibi Ziya Gökalp gibi anlamlarda kullanılan Türk isminin kuvvet anlamına geldiği bin dokuz yüz on bir yılında yayınlanan eski bir kaynaktan anlaşılmıştır. İ harfine bakıyoruz. İlk olarak da Köktürk Devleti'nin beş yüz elli iki yılında bağımsızlığını ilan etmesiyle resmi bir kimlik kazanmıştır. Y harfi yüzyıl olarak bakılırsa altıncı yüzyıl Orta Asya, dokuzuncu ve onuncu yüzyıl Volga Orta Asya arası, on birinci ve on üçüncü yüzyıl arası Mısır ve Suriye için Türkiye adı kullanılsa da on ikinci yüzyıldan itibaren Anadolu için kullanılmıştır. E ve T harflerine geldik. En eski kültür merkezi olarak kabul edilen Afanasyova Altay Sayan Dağları çevresinde nerede bulunur arkadaşlar? Minusinsk bulunduğu yer burası. Peki son olarak İslamiyet kelimesinin son harfi olarak T harfine baktığımızda Türk kültürünün önemli bir unsuru olan at ilk kez Aşkabat çevresinde olan hangi kültürde? Anav kültüründe görülür. Peki İslamiyet kelimesini gördük. Bir de öncesine bakalım. Ö harfi özellikle Yenisey taraflarında bulunmasına rağmen çok geniş alana yayılan Andronova kültürü Türklerin ataları tarafından oluşturulmuştur. N harfi nehirden adını alan Karasu kültürü ise demir madenini dünyada çok yerden daha önce işlemiş, atlı göçebe kültürünün yayılmasını sağlamışlardır. Burada da oluşan, oluşturulan, var olan kültürlerin özelliklerinden bahsettiğimiz maddeleri söyledik. Peki C harfiyle devam ediyoruz. Cümle Türk kültürünün sentezlenmiş haline Tagar kültürü, bu kültürün mensuplarına ise Altaylılar denir. E. Eşlerine hatun denilen hükümdarların Han, Hakan, Kaan gibi ünvanları vardır. Ve İslamiyet öncesinin son iki maddesine bakıyoruz arkadaşlar. S ve İ. Son söz hükümdara ait olup Tanrı'nın yeryüzündeki eli olarak görülür. Bu inanışın kaynağı gök tanrı, inanışın adı Kut'tur. Ve son İ. İkili teşkilat sistemine göre yönetilen ülkede merkez doğudur. Kaan tarafından yönetilir. Kardeşi ise Yabgu ismini alır ve batıyı yönetirdi. Arkadaşlar bu İslamiyet öncesini bir kağıda döktüğümüzde, yazdığımızda, alt alta gördüğümüzde bu aklımızda yavaş yavaş şekillenmeye başlayacak, oluşmaya başlayacak ve arada bir yerde bir takıntı yaşadığımızda, bir unutkanlık yaşadığımızda hangi harfle başladığını bile hatırlayacak kadar artık bu konuya hakim olmuş olacağız. Evet, E harfiyle başlıyordu. O zaman ben neyi unuttum deyip evet eşlerine hatun diye başlayan cümleyi aklınıza getirmek çok daha kolay olacaktır. Şimdi Orta Asya Türk göçlerinin önce sebeplerine, sonra sonuçlarına bakalım. S, E, B, E, P harfleriyle başlayan bir Örüntümüzü oluşturduk. Buna bir örüntü adı verirsek arka arkaya harflerden ilerleyen. Peki bu beş cümlede nasıl açıklanmış bakalım. Sebepler. S. Salgın hastalıklar. E. Eskiden beri devam eden Çin baskısı. B. Boylar arasında mücadeleler. E. Eskisi gibi yumuşak iklim olmaması ve kuraklık ile etkilenen hayvancılık. P. Popülasyonun hızlı artışı ve yetersiz tarım. Bakın arkadaşlar, aynı az önce bahsettiğimiz gibi sebepleri sıraladığımızda S B beş tanesi aklımıza geldiğinde evet bir tane daha vardı P ile başlayan dediğimizde burada popülasyonu hatırlayıp son kalan kısmını da çok daha rahat bir şekilde hatırlayıp tamamlayabiliriz. Peki sonuçları nasıl göstermişiz? S. Sosyal sınıflama yok, dayanışma var. O. Orta Asya'dan dağılınca bütünlük içinde incelemek zorlaşmıştır ve farklı yerlerde Türk devletleri kurulmuştur. N. Nazım ve nesir sözlü gelişmiştir. Çünkü yazılı yapmaya imkan verecek uzun süreli yerleşik hayat olmadığı için, belli bir yerde kalıcılık olmadığı için. U. Uzun hapis cezaları yoktur ve hemen uygulanır ve savaşçıdırlar. Bu da göçebeliğin etkisinden kaynaklanan durum. Uzun hapis cezaları verilemiyor çünkü dediğimiz gibi göçebeliğin etkisi. Ve Ç harfi çok çeşitli din, inanç ve kültür ortaya çıkmıştır. Çeşitli yerlere gittikçe, kültürlerden etkilenme arttıkça çok çeşitli din, inanç ve kültür de ortaya çıkmıştır. Peki Asya Hun Devleti'ne bakalım. Nasıl kodlamışız? Tabii ki baş harfleriyle Asya Hun şeklinde. A harfi Asya'da kurulan ilk Türk devletidir ve merkezi Ötügen'dir. S sistem olarak onlu sistem kullanılmıştır orduda. Y ya da ikili sistem dediğimiz ama bu orduda değil devlet yönetiminde kullanılan sistem kullanılmıştır. Doğu ve Batı olarak ülke ikiye ayrılır. Doğu'yu Kaan hükümdar yönetirken Batı'yı Yabgu denilen kardeşi yönetir. A. Ayrı yaşayan Türkler tek çatıda toplandı. H'ye baktığımızda hükümdar ilk Teoman'dır. En güçlü dönem ise Metehan dönemidir. U. Uzun Çin Seddi ve İpek Yolu ele geçirildi. N. Netice olarak kavimler göçüne sebep olmuşlardır. Ve böylece Asya Hun Devleti ile ilgili aklımızda olması gereken birçok bilgiyi bu Asya Hun kodlamasıyla kafamızda daha rahat tutabiliriz.
Peki kavimler göçüne bakalım. Kavim olarak kodlamışız. K. Kavimler göçü ile İngiliz, İspanyol ve Alman toplumları oluşmuştur. A. Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. V harfi ise V. Avrupa Türk kültürünü tanıdı. İ. İlk çağ Roma İmparatorluğu Doğu Batı ikiye ayrılınca yerini Orta Çağ'a bıraktı ve M olarak son harfimiz olarak ise mantalite olarak feodalite ve skolastik düşünce hakim olmaya başlamıştır. Peki Avrupa Hunlarına bakalım. Bunu da Avrupa Hun diye kodlamışız. Avrupa Hun Devleti üç yüz yetmiş beş yılında Balamir tarafından kuruldu. Veraset sistemini Atilla başlatmıştır. Rua'dan sonra Atilla beşinci hükümdar olarak başa geçmiştir. Ulduz zamanında Anadolu'ya ilk akınlar başlamıştır. Bu arada Ulduz arkadaşlar ikinci Avrupa Hun hükümdarı. Parlak dönem Attila zamanıdır. En parlak dönemini bu dönemde yaşıyor. Ve A harfi Attila'ya Tanrı'nın kırbacı demişlerdir. Kimler? Avrupalılar. Neden? Yapması gerekenleri yapmadıkları için, yerine getirmedikleri için Tanrı'nın kendilerini cezalandırdığını ve cezalandırmak için de Attila'yı gönderdiğini düşünmüşler ve bu yüzden ona Tanrı'nın kırbacı lakabını takmışlardır. H. Honoria yani Batı Roma İmparatoru'nun kız kardeşidir. Evlilik teklif etmişlerdir. Evlilik teklif ettikten sonra bunu ne olarak kabul etmişler arkadaşlar? Evet, imparatorluğun yarısını bana verirseniz bu evlilik teklifini kabul ediyorum denmiş. Fakat karşı tarafta bu sefer bunu kabul etmemiştir. Böyle bir olay yaşanmış. U. Uluslararası ilişkileri geliştirmek için Doğu Roma İmparatoru ile ne anlaşması imzalanmış arkadaşlar? Margos. Diğer adıyla Konstantiya Anlaşması imzalanmıştır ve son olarak netice olarak koşullara uyulmadığı için, yani bu anlaşmanın koşullarına uyulmadığı için birinci Balkan ve ikinci Balkan seferlerine çıkmıştır. Gelelim arkadaşlar kısaca devletlerimizi tanımaya. Burada birazcık artık kodlamayı bırakıyoruz. Çünkü çok e, kısa açıklamalar olduğu için bunlar da kodlamaya yeterince geçirecek kadar cümle kurulamayacağı için bunları kısa bilgilerle geçiyoruz. Birinci Köktürk. Bumin Kağan kurucusudur ve aynı zamanda en parlak dönemidir.
İkili sistem vardır. Kardeşi İstemi Yabgu'dur. Türk adı taşıyan ilk devlettir ve merkezi Ötügen'dir. Hatta bu Ötügen'i dünyanın merkezi olarak kabul edip kutsallaştırmışlardır. İkinci Köktürk ise Kutluk Kağan kurucusudur. Ülkeyi İlteriş, pardon, ülkeyi Tonyukuk'la birlikte yönetmiştir ve İlteriş lakabını almıştır. Yani toplayan anlamına gelen, bir araya getiren anlamına gelen İlteriş lakabını, ünvanını almıştır. Bilge Kağan ise ikinci Köktürk Devleti'nin en güçlü dönemidir. Kardeşi Kültigin'le birlikte yönetmiştir ve Tonyukuk yine Kutluk Kağan'da olduğu gibi burada vezirlik yapmaya devam etmiştir. Türk boylarının birliği sağlanmıştır. Ve Köktürk yazıtlarına, Orhun abidelerine bakalım. Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk adına dikilmiştir. Bugün nerededir? Bugün Moğolistan sınırları içinde kalmıştır. Tarihte ilk defa otuz sekiz harfli Köktürk alfabesi kullanılmıştır. İlk yazılı belgedir. Peki neyden bahsetmiştir? Genel olarak yaşantılarından, siyasetlerinden, geleneklerinden, ekonomilerinden, aslında genel olarak tüm yaşantılarından, inanışlarından bahsetmişlerdir diyebiliriz. Uygurlara bakalım. Uygurlarda söyleyecek biraz daha fazla sözümüz olduğu için bu kodlamaya imkan vermiş. Uygurlar ikinci Köktürk'e son veren Kutluk Bilge Kül Kağan tarafından kurulmuştur. Y harfi yerleşik hayata geçmişlerdir. Bu yüzden tarım gelişmiştir. G geçince tarımın yanı sıra mimaride de ilerlemişlerdir. U Uygurlar on sekiz harfli ikinci Türk alfabesini kullanmışlardır. R ise rotasını Çin'e çeviren Moyençor yani oğul Türkleri bir bayrak altında birleştirmiştir. Başkenti Karabalgasun, dinleri Mani, yıkılışları Kırgızlar tarafından gerçekleştirilmiştir. Mani dini arkadaşlar Uygurların savaşçı özelliklerini kaybetmesine neden olmuştur. Peki kısaca Avarlara bakalım. Moğolistan'da kurulmuş, İstanbul'u iki kez kuşatmışlardır. Macarlar Hristiyanlığı benimseyerek Türk kimliğini kaybetmişlerdir. Sabirler Asya Hun yönetiminde yaşamış, Hazarların temelini oluşturmuşlardır. Hazarlar ise Sabirlerin devamıdır. Museviliği benimseyen ilk Türk devleti olmuştur. Türgişler Emevilerle mücadele ve kendi adına para bastırmışlardır. Kırgızlar Uygurları yıkmışlardır. Çeşitli egemenlikler altında yaşadıktan sonra bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsız olmuşlardır ve ünlü Manas Destanı Kırgızlara aittir.
Ve arkadaşlar Karluklara baktığımızda ise Köktürklerin hakimiyetinde yaşamışlardır. Talas Savaşı'nda Müslümanların yanında yer almışlardır. İkinci Köktürklerin yıkılması ve Uygurların kurulmasında etkili olmuşlardır. Uygurlar yıkılınca kendini Köktürklerin halefi kabul eden Bilge Kül Kadir Kağan, Karahan unvanını almıştır. Karluklar değişikliğe uğrayarak Orta Asya'da ilk Türk İslam devleti olan Karahanlılara dönüşmüştür. Ve arkadaşlar gelelim son üç not kısmımıza. Oğuzlar Büyük Selçuklu ve Osmanlı'nın kurucuları olmuşlardır. Kıpçaklar ya da Kumanlar Memlükleri ele geçirirler. Bir kısmı Hristiyan olur. Peçenekler ilk defa bin üç yüz beşte Tuna'yı geçip Bizans'a girmişlerdir. Bizans ordusunda paralı askerlik yapan Peçenekler, burası önemli, Malazgirt Savaşı'nda Alparslan'ın ordusuna geçmiştir. Bulgarlara baktığımızda ise ticari ilişkiler sonucu İslam'ı tanıyan Bulgarlar onuncu yüzyılın ilk yarısında İslamiyet'i seçmişlerdir. Büyük Bulgar Devleti yıkılınca İtil yani Volga Bulgar Devleti kurulmuş, Tuna Bulgar Devleti ise Hristiyanlığı seçmiştir. Güç ve yönetime baktığımızda bunu güç ve yönetim olarak kodlamışız. Gök Tanrı hakimiyetin kaynağıdır. Buna kut inancı denilmektedir. Ü, ülkede hükümdarlara Han, Hakan, Kaan gibi ünvanlar verilir. Ç, çeşitli görüşler söylense de kurultayda son söz hükümdara aittir. Yönetim kısmına gelelim. Y, yurt veya uluş ülke için söylenen isimlerdi. Ö, önce hükümdar, sonra hatun en yetkili kişiydi. N, ne olursa olsun devlet halk için vardır anlayışı vardır. E, eski Türk devletlerinde devlet danışmanları vardır ve bunlara ayugucu denilmektedir. T, töre, yazılı olmayan kurallar hükümdar da uyar. Yani töreye sadece halk değil, hükümdar dahil herkes uymak zorundaydı. İ, ikili teşkilat sistemi vardı. Bundan daha önce de bahsetmiştik. Ülke doğu ve batı olarak ikiye ayrılıyor. M, merkez doğudur. Yabgu batıyı yönetir. Ve arkadaşlar son bölümümüz ekonomik ve sosyal hayat. Burayı da ekososyal olarak kodlamışız. E, en küçük parça ailedir. Aile boyları, boylar budunları ve budunlar da devleti oluşturur. K, kölelik ve sınıf farklılıkları yoktu. O, Orta Asya'da tek eşlilik vardı.
S. Savaşçı özelliklerinden dolayı pantolon, deri, kemer ve potin kullanmışlardır. At kullanırken rahatlık olması açısından. O. on iki hayvanlı Türk takvimini oluşturmuşlardır. S. Silah tutan herkes asker sayılmıştır. Y. Yu adı verilen cenaze törenleri yapılırdı. A. Ağır cezalar vardır. Hırsızlık, hayvan kaçırma gibi suçlar ağır cezalandırılırdı. Ve son olarak L harfi lazım olacağı düşünülen kıymetli eşyalar kurgan adı verilen mezara gömülürdü. Neden? Çünkü öldükten sonra yaşamın devam ettiğine olan inanç ve yaşam devam edecekse de kıymetli ve lazım olan eşyalar öldükten sonra dirildiğinde tekrar ona lazım olsun diye. Ve böylece arkadaşlar İslamiyet öncesi dönemi bu kadar kısa ve hızlı bir şekilde kodlama yaparak tekrar etmiş oluyoruz ve aklımıza daha kolay kalacak şekilde kafamıza kodluyoruz. Bundan sonraki çalışmalarımızda da buna benzer çalışmalarımız olacak. Herkese başarılar.